Alemlerin Rabbi olan Allah eksiklikte münezzehtir. Şüphesiz ki onun gücünün yetmediği hiçbir şey yok. Bugün 1 Muharrem, Müslümanların takvimine göre yeni bir yılın başlangıcı. Rabbimiz rahmetiyle bize baksın, bütün Müslümanları kavuştursun kalplerini hidayet nuru üzere. Bütün bu bir zalimlere, azgınların işlerinde çıkardığı fitneyi, şeytanın çıkardığı fitneyi söndürecek. O zalimlerin, azgınların ülkelerde kaynaklarını sömürecek, onları kendine uşak edecek, her türlü düzenlerini alt üst edecek bir nimete kavuşmak, hilafeti kurmak için Rabbimiz kalplerimizi hidayet yolunda kavuştursun. Gerçekten Allah ancak layık, herkese layık olduğu yolu hazırlar ve dünyada hızla gündemler <laughs> insanların artık yani ilk başlarda, yani geçen yıllara baktığımızda bir olay haftada bir, işte birkaç günde bir olay yaşandığında tuhaf karşılanırdı. Artık olaylar yaşanmadığında tuhaf karşılanmaya başladı. İnsanlar hani yeni bir olay, büyük bir olay, sükse, böyle şeyi fazla, hayret derecesi fazla bir olay nerede gözetmeye başladılar ve bu süreç böyle devam ederken nihayet insanlar en büyük olayın Allah'ın takdiriyle Risalet, Rab'den gelen Resulün kendisi olduğunu bileceklerdir. Müjde konusu tartışılıyor ve çok dünya çapında çok büyük bir subhanallah hikmete hizmet ettiğine de tanık oluyoruz. Zira insanlar herkes kalbindekini bir yerde çıkarmaya başladı ve konuşulmaya, Allah hikmetle konuları konuşulmasını önünü açar ve insanlar birçok şeyi konuşmaya devam ediyorlar. Bu Rabbimizin bu toplum nazarında şu anda Amerika, Çin, İsrail, o bu istediği kadar plan yapsınlar. Biz geçmiş İngiltere'si, biz geçmişten işte süper güçleriz, Rusya'sı, kim olursa olsun. Gerçek anlamda Allah'ın artık dünyayı dizayn etmeyi önünü açtığı diyar burasıdır. Bu diyar toplum kendini o Rab'den gelen değerini bilip etrafında kenetlendiği sürece inşallah ki Rabbin nimetlerini arttırması ve onları inşallah ki bir adalet sağlayıcısı konumuna getirmesi uzak değildir. Ve şartlar da bu şekilde hamdolsun olgunlaşmaya devam ediyor. Erdoğan'ı düşüreceğiz diye planlar yapan Erdoğan zaten İslam ağzında bir takım birçok kimseye göre mevcut yöne CHP neye göre iyi olabilir ama Şey anlamında Allah'ın indirdiğiyle hüküm etmediği için asla ve asla bir Müslümanın destekleyeceği bir noktada değil. Allah'ın indirdiğiyle bir adam hududunun dışına bir adım çıkıyorsa o adam peşine gidersen sen de hududun dışına, yani cehennem yoluna savrulursun. Şeytanın peşine takılırsın. Şu anda da yani kendini İslam'a nispet etmesi demek, Allah İslam demek. Eğer kitap olmasa, Kur'an olmasa bizim yani İslam diye bir davamızın olması öyle bir şey olmaz. Kur'an bizim hududumuzdur. Hududumuzu biz burada gözetmiyorsak hangi İslam'dan söz ediyoruz? Boş boş ne kendimizi ne insanları artık kandırmayalım. Eğer gerçekten İslam olacaksak Allah'ın emrettiği gibi olalım. Yoksa biz İslam'ız demekle bir şey kazanmıyoruz. Aksine zararımız artıyor. Çünkü İslam'ı çirkin tanıtıyoruz. İslam adam işte malla düşkünlüğünü öldürendir. Çocuğuna, yedi sülalesine, etrafına mala boğan değildir. Açlıktan insanların öldüğü bir dünyada. Yani İslam demek hayırlarda koşturmak demektir. Kibrin zerresinin yanına yaklaşmaması demektir. Gibi faktörlere baktığımızda böyle bir iki adım temel adıma nasıl bu AKP dediğimiz partinin paramparça olduğunu görüyoruz. İnsanlar da işte hani bir söz, denize düşen yılana sarılır misali yanlış. <laughs> Yani denize düşsen nereye düşersen düş sen Allah'a sarılman lazım. Senin kurtuluşun yegane şeyi kaynağı orasıdır. Ama iman kıtlığı, işte saçma fetvalar, uydurma fetvalar, yalancı sözde hocalar gibi bir sürü faktörün sebebi toplumda ancak layık olduğunu Allah vermesi hasebiyle bugün böyle bir bela gelmiş. Yani bela derken aslında daha beter beladan daha iyisi dememizin belki önünde bir sakınca yok ama <laughs> yani cehennem kapı kapıdır. Birinin tutup en şiddetli kapıdan bir ki münafıklık en şiddetlisidir bir de yani sen münafık, sen Allah'a inanıyorum diyorsan, indirdiğini hükmetmiyorsan münafığın önde gidenisin. Yani biri cehennemin bir kapısını bırakıp diğer kapısını kabul etmeye benzer. İkisi de akılla, imanla, Allah'ın emriyle hiçbir alakası yok. Görmedin mi dost edinenlere, Allah'ın üzerine gazap ettiği bir kavmin dost edinen kimseleri görmedin mi? Batı uşaklığı yapan içimizdeki hainler, bilirsiniz. Bunlar artık gün yüzüne hamdolsun çıkmaya başladı. Bunlar da Allah belki bir iktidar yüzü gösterecek bunlara ki tepedeyken sert bir şekilde yere çalsınlar diye. Bunlar şimdi Erdoğan'ı devireceğiz, işte böyle planlarımızı yapacağız, ABD'si ABD'si ama esas Esas onların Allah'ın izniyle o pislikten başka bir şey olmayan düzenlerini Allah aşağı edecek, onların burunları sürtecek düzeni Allah'ın takdiriyle kurulacak sistemin beslendiğinde bir haber gafiller tıpkı şeytanın peşinde iyi bir şey yaptığını zannederken de dünyaya taparak, güce, paraya taparak, esas güç, bütün gücün kaynağı Allah'tır. Görünen güce taparak kendilerini zulmettik edip hayatlarını, baki hayatlarını mahvettiklerini bilmez halde. Onlar sizden değildir. Bu içimizdeki hainler sizden değildir. Onlardan da değildir. Yemin ediyorlar yalan üzere biliyor oldukları halde. Hazırladı Allah onlara bir şiddetli bir azap hazırladı. Muhakkak ki onlar ne yapmış oldukları şey ne kötüdür. Bugün iki tane video bununla alakalı konuştuk. Böyle bir tanesini böyle başından konuşmuştuk ama birçok önemli konular var orada. Bir tanesini işte Allah ve ben ve Resullerim galibiz kısmına kadar konuşmuştuk. Şimdi burayı özet hızlıca geçiyorum. Nihayet o ilk videoda hatırlattığım Allah kime kadından bir ruhla hidayetini, bak Resul olmadığı halde ona bir ruh takviyesi yaparak onu inşallah ki sarsılmaz bir imanın üzerine kimi kavuşturuyor. Bak onun formülünü inşallah geçeceğiz. Yani hidayet demek ağızda bugün hidayet bende var Mehdi <laughs> ya da bugün dahi Mehdi hidayeti bulan kişi ya tamam orada böyle bir Allah bu manayı da derinlerde işte bir verdiği özel bir isim olduğu için zaten hidayeti Allah'ın takdiriyle öğreten kişi olduğu için o şahıs üzerinden böyle bir mana verebilirsin ama kelimenin kendi yalın halinde böyle bir mana aramak ancak böyle HD işte oradaki o kelimelerden çağrışımdan beslenip kendi zannını bir yandan o şeyi bilmediği konuyu kapatmak için Allah'ın zandan men ettiği halde hidayet bulmadı. Zaten buradan açık bir Allah zandan men eden bir kişi ondan beri durmuyorsa hidayetle bir alakası elbette ki yoktur. Bu daha bu saçmalığı yapıp sürdürenler var. Bugün böyle bir buna şey oldu. Yine münazara oldu. Yani Allah'ın Mehdi, Allah'ın Resulü'nün haber verdiği kişinin kendisi hidayet zaten hidayettir. Bilmeyen kişi için anlaşılması güçtür. Asla mümkün değildir. İman zaten bunun içindedir. Yani bir inkar eden, bugün iman eden biri inkar eden birine nasıl inkar eden biri iman eden birini anlaması kendi değerleri dahilinde mümkün değilse, çünkü ekstra değerler vardır orada. <laughs> O tatmadığı değerleri hesap etmesi de imkansızdır. Yani hidayet de öyledir. Bir tattır, bir değerdir. Onun tatmayan birinin bu konuda şey yapması, bildiğini zannetmesi savurganlık, saçmalamaktan öteye gitmez.
Hidayeti konuşacağız. İnşallah ki bugün tam olarak o ayeti, o Allah'ın kadından bir ruhla desteklediği zaten Resullerine ekstradan bir ruh takviyesi yapar. Ruhul Kudüs de budur. Ve Allah'ın takdiriyle doğru yolunu onlara gösterir. Daha keskin bir şekilde imanı Allah'ın razı olduğu şeyleri severler. Razı olmadığı şeylerden beri olurlar, tiksinirler. Doğrudan algılara Allah'ın bir müdahale ettiği, yani bizde bir ruh var, bizde bir dinamomuz, onun ekstra bir ruhtur. O Allah onlara şiddetli bir azap hazırladı. Yalan biliyor oldukları halde yalan söyleyen, bugün güya Müslümanız diye nispet ediyorlar. CHP Müslümanın bir numara düşmanlığını yapıyorlar. İşte ip keza münafıklığı marifet zannediyor. İşte üstü başı açık, camiye gidiyorum, namaz kılıyorum. Pozları tamamen hiçbir şekilde insanların oy devşirme. Ama ne yazık ki ülkenin ne kadar artık saçma bir duruma, pozisyona geldiğini onlara taraftarlık yapanlardan dahi anlayabiliriz. İnşallah ki bir an önce oradaki temiz kardeşlerimiz, gerçekten doğruya doğru diyecek yiğit kardeşlerimiz, iyiliği arzu eden kardeşlerimiz de bu hali derhal toparlarız. Zira daha çok işimiz var. Yeryüzünde zulmü, zalimleri alaşağı etmek gibi şerefli bir davanın peşindeyiz. Allah'ın yolundan Allah şiddetli bir azap hazırladı hainlere. Yani hain diyebiliriz oradan bunlara. İşte müminlere gidiyor Batı özenticiliği bilmem. Keza Doğu en şiddetli, en aşağılık yolun sahiplerinden biri elbette ki bugün Çin'dir. En büyük inkarcı topluluğu ve aşırı derece zulmü, yani insanlık da yok. Hani bir takım değerler de yok. Ekstradan böyle önemsedikleri insanın fıtratında Allah'ın yazdığı o değerleri dahi yok etmişler. Kendisi gibi düşünmeyenlere ezmek gibi aşağılık bir, hani kendisi mutlak doğrunun üzerinde olsa sen de senin fikrin bozgunculuktan başkası olmasa onun haline dersin tamam, ama kendisi pislikten başka bir yol üzere değil ve sen de o pisliği takip etmeni istiyor. Olmadığı halde kafana dayatıyor ki bir inanç meselesi dahi bir mümin asla kendisi gibi düşünmeyen insana asla bırak baskı yapmayı, zulüm etmeyi, onu rahatsız dahi etmez. Yani doğruyu söyler, o kişi ona saldırmıyorsa onun gidip saldırmak gibi öyle bir Müslümanlıkta öyle bir şey yok. Bunu Müslümanlıkla nispet eden Müslümanlıkla alakası yok. Bunu çok iyi anlayalım. Bu ancak pislik olan, o zalim zulmü takip eden, komünist kendilerine diyen aşağılık mahlukların yoludur böyle bir yol. İslam'la ne alakası var?
O hainlere, bunlar, bu onların o yolunu kutsayan içimizdeki zalimler de onlar da yıkılacaklar Allah'ın takdiriyle. Boylayacaklar cehenneme. Onların içerisinde öğüt alan dürüst, temiz kardeşlerimiz elbette ki dinde kardeşimiz inşallah ki ebedi yoldaşımız olur. Ama gerçekten Allah'ın doğru yolu ortadayken sapkın, pislik, adaletsizlik, zulüm olan yolları onun üzerine çıkaranlar, Allah bunları işte en şiddetli bir azabı bunlara haber veriyor. Onlar yaptıkları ne kötü şeylerdir. Yeminlerini bir kalkan ettiğinde artık Allah'ın yolundan çevirdiler. Onun için alçaltıcı bir azap vardır. Asla mallara ve evlatlara Allah'tan hiçbir şey onlardan savmaz. Hal, kazanç, konum, topluluklar hiçbir şey onlardan, Allah'tan o şiddetli azabından, öfkesinden bir şey gidermez. İşte onlar ateşin ashabıdır. Onlar içinde daima olan içindedir. Yani artık güzellik adına hiçbir şey onlara yoktur. Onları diriltecek, hepsini dirilteceği günde Allah onların hepsini dirilteceği günde onlara yemin edecekler. Size yemin ettikleri şekilde kendilerine muhakkak ki bir şey üzere, <laughs> yani bir doğru yolu takip ettiklerini zannederek yemin edecekler. Bize şu anda kendilerinin yolunun kutsal, doğru, akıl dolu ilericilik hani geri diyorlar ya, böyle nasıl böyle şey şiddetle savunuyorlarsa kendilerini de bir esas üzere zannederek yemin edecekler. Dikkat et, şüphesiz onlar yalancılardır. <laughs> Yani tamamen sapmış, söyledikleri, savundukları şey yalandan ibarettir. Üzerine şeytan onları kuşattı ve onları Allah'ı hatırlamayı unutturdu. İşte onlar şeytan taraftarlarıdır. Şeytanın taraftarı kim? Allah'ı unutan. Ağzıyla Allah'ı hatırlayıp eylemi de Allah'ı unutan münafıktır. En aşağılık yolun sahipleridir. Sen Allah'ın indirdiğiyle neden hükmetmiyorsun ya? Senin pislik Avrupa, Fransa'sı, osu busu, haşa rahmet, herkese adalet olan Allah'ın yasalarından daha mı iyi yasa yapacaklar? Bu ne aşağılık bir seçim ya. Bu ne ahlaksız bir seçim ya. Mevcut iktidar, yönetim, insanlar kendinize gelin. Bak Allah'ın şakası yok haşa. Yani Allah'ın, bakın böyle şiddetli hastalıklara bakın. Allah'ın yani hastalığı yaratan da Allah'tır. Yani bakın ne zorluklar var, ne acılar var, ne savaşlar var, ne kıtlıklar var. Allah bunları, yani biz bunlar bizim kötülüğümüze değildir. Bunlar aksine öğüt alacak insanlar düşünsün der. He, Allah uyarıyor. Boşuna uyarmıyor. Bak bu dünyada dahi bunu gösteriyor zaten, tıpkı güzellikleri vaat ederken gösterdiği gibi.
Kendinize gelin. Allah'ı unutan şeytanın taraftarıdır. Şeytanın taraftarı işte şüphesiz ki onlar hüsrandadır. Kesin bir şekilde hüsrana boğulacak olanlar onlardır şüphesiz. Allah'a ve Resulüne karşı gelenler işte onlar en alçaklar. Ki ayetin kendisi zillet. Zilletin içerisinde düşmüş alçakların kendileri Allah'a ve Resulüne karşı gelenlerdir. Allah mutlaka kesin bir şekilde ben ve Resullerim galibiz diye yazmıştır. Subhanallah. Allah'ın yazmasının önüne, yazdığının önüne geçebilecek bir şey var mıdır? Bu o halde durduğunuz yeri gerçekten ama gerçekten çok iyi bakmanız gerekmez mi? Size Rabbinizden bir nimet geldi. Siz hakikatler size okuyor Rabbinizin takdiriyle paramparça olmuşsunuz. Zalimler üzerinize egemenlik kurmuş. Her türlü pislik toplumda sel olup akmış. O kadar büyük nimetler Allah yerden gökten vermiş. O kadar imkanlar vermiş, akıl vermiş, ilim vermiş. Ama açlık, kıtlık, hastalık, zulüm, o kadar zorluklar almış başını gidiyor. Sebebi ne? İşte sebebi Allah'ın gönderdiği ipinin etrafında rahmet olması için gönderdiği ipinin etrafında toplanmamamız, yapışmamamız, bize gelenin değerini gereğince bilmememiz. Şimdi Rabbimiz bu fırsatı bütün doğruyu doğruya doğru diyecek, gerçekten kalbinde iyiliği barındıranlara fırsat, rahmet olması için bu kapıyı açtı. Biz inşallah ki bunun değerini bilirsek hem dünyamızı hızla bu zulümlerden, bu talan hırsızlardan, arsızlardan, bu adaletsizlikten inşallah ki hızla temizleyeceğiz. Hem de inşallah ki adaleti, güzelliği, iyiliği, açlara yardımı, işte adaletli dağılımı inşallah ki işi ehline vermeyi gerçekleştireceğiz. Bu bir fırsat, bu bir rahmet, bu bir Rabbimizin açık bir şekilde bir izzet davetidir. Ve açık bir şekilde Allah, ben ve Resullerim galibiz. Bitti. Yani Allah galibiz diyor. Hangi tarafta durduğunu artık sen iyi bak. Şüphesiz ki bütün kuvvetin sahibi, yegane galip olan, aziz olan Allah'tır. La Bismillahirrahmanirrahim. La tecidu kavmen yu'minun billahi vel yevmil ahiri yuvaddun men haddallaha ve rasulehu velev kanu aba'ahum ev ebnâehum ev ihvanehum ev aşiretehum.
Bulamazsın bir kavmi Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir kavmi, Allah'a baş kaldıran, Allah'a ve Resulüne baş kaldıran bir kimselerden şayet babaları, oğulları ya da kardeşleri, aşiretleri, en yakınları dahi olsa Allah'a ve Resulüne baş kaldıranlardan birini, Allah'a ve ahirete iman edenlerin bir topluluk birinin böyle birini sevdiğini göremezsin. En yakını dahi olsa Allah'a ve Resulüne baş kaldırıyorsa, hakikatte tabi değilse, Allah'ın koyduğu hududu gözetmiyorsa, en yakını dahi olsa onu sevdiğini bulamaz, göremezsin. Gerçekten müminler, gerçek sevgileri ancak Allah'a teslim olan mümin dinde kardeşlerinedir. Bu sevgi de hiçbir çıkarla alakalı şey yoktur. En temiz, en güzel, sapasağlam sevgi gerçekten odur. Zaten dinde kardeşin ötesinde bir akrabalık bağı yoktur. Diğerleri iman esası araya girmedikten sonra kopar. Artık ahirette hiçbir bağları kalmaz. Dünyada sadece bir takım Allah'ın bir kader üzere takdir ettiği harici hiçbir bağ olmaz. O da söner gider ama dinde kardeşler gerçek anlamda hele akrabaysa bunlar Allah yolunda bir mücadele ediyorsa bunların bağı daha kuvvetli olur. Ahirette daha birbirini gördüklerinde daha çok mutlu olurlar. Zaten Allah da bütün ilk insandan son insana kadar bütün soyları kavuşturacağını müjdeliyor iyileri. Onlar birbirini sevinçle karşılarken inkar eden, sapmış olanlar ise birbirine ancak lanet ede ede karşılayacaklar. Bunun aradaki farkı düşünebiliyor musunuz? En yakını dahi olsa Allah ve ahirette iman eden birinin Allah'a ve Resulüne baş kaldıranın birini sevdiğini göremezsin. Kim olursa olsun, babası, oğlu, kardeşi, eşi, aşiretinden biri. أُولَٰئِكَ كَتَبَ فِي قُلُوبِهِمُ الْاِيمَانَ وَأَيَّدَهُمْ بِرُوحٍ مِّنْهُ. İşte onlar kalplerine, Allah kalplerinin içine imanı yazdı ve onları bir ruhla, kendini bir ruh ile destekledi. Subhanallah. İşte bu hidayetin Allah'ın doğrudan paketin içerisinde al kulum sana hidayet dediği nimetin kendisidir. İşte bu ayağının inşallah Allah yolunda sabitlenmesi, yaşadıklarının imanını arttırma, işte yaşadığın zorlukların dereceni derece katma, İnşallah günahlarına örtme sebebi olan hal vaziyeti işte budur. Bunun için kalplerine Allah'ın iman yazdığı ve kendinden bir ruhla desteklediği kişilerdir onlar. Yani siz Allah'ın rızasını kim olursa olsun her şeyin önünde tutarsanız, her şeyin önünde, yani bir eşin, bir akraban, senin Allah'ın koyduğu hududun harici bir yol tutuyorsa, sen de buna davet ediyorsun. Sen hayır, ben senden beriyim. Ben asla asla o yaptığını sevmiyorum. O fiilini sevmiyorum. Ondan vazgeçene kadar benim seninle bundan dolayı sevgim de sönüyor. Bu yani Allah'ın rızası, Allah'ın emrini her şeyin önüne koyanların, her şeyden çok sevenleri Allah da onlara öyle bir mükafatı, cennet yoluna inşallah kolaylaştıracak, derecelerini artıracak nimeti müjdeliyor. Kalplerine içine imanı yazdığını müjdeliyor. İşte onlar وَيُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارُ خَالِد۪ينَ ف۪يهَا. Ve onları cennetler, altlarında nehirler akan, içinde daima asla tükenmeyen, sürekli içinde kalacakları, altlarından bütün güzellik, yani nehirler dediğim zaman o nehirin etrafında hizmetçi yardımcısından, işte eşin eşlerinden sohbetini doymadığın, aranıza sevgi olan geçmiş, senden sonra Rabbin lütfederse gelecek soyundan imal edenlerden, yani o nehir düşündüğün zaman bal ırmakları, sadece lezzet veren, boş söz söyletmeyen, aklı gidermeyen cennet içecekleri, yani nehrin kenarında asla sönmeyen her türlü binbir çeşit meyveler, sebzeler, güzellikler, canlı istediği kuş etinin, her türlü etin, nimetin, temiz şeylerin daima hazır olması ve tertemiz, pas böyle milim bile kıl kadar bir pisliğin olmadığı tertemiz, böyle kıl kadar bir rahatsız edecek bir hava ortamı, bir koşul, bir zulmün olmadığı bir ortamda bitmek bilmez bir nimet Allah sana müjdeliyor. Yani sen bu yolu tutarsan bu hayatta bak az bir evim olsun diyorsun, bilmem az bir param olsun diyorsun, şöyle güzel bir sohbet ortamı olsun, eşim olsun, ailemle şey olayım. Bak sen bu dünyada bunu inşa, bu dünyada elinden geldiği kadar inşa et ama ahirette esas olanı kazanmak için bunu inşa et. Yani bu dünyadaki sana ahireti unutturuyorsa bu dünyada o işte senin başına gelmiş, kendi bu elinle belanı arıyorsun, belanı inşa ediyorsun, yükseltiyorsun demektir. Evet, bu dünyada elimizden geldiği kadar mücadelemizi vereceğiz. Rabbimizin razı olduğu yerde verdiği nimetlere şükür ederek değerini bileceğiz. Ancak Rabbimize şükrümüzü artıracağı şekilde bir eş, bir iş, bir evlat, bir eşya ne verdiyse onu ancak Rabbimize daha çok hatırlama, hayrına dönüşme duasıyla ve eylemiyle beraber hayatımızı içerisine alacağız. Ama esas kazancı, başarıyı Allah'ın katında arayacağız. Çünkü orası elde edildiğinde bitmeyen kazanç oradadır. Bu dünyada sen bütün dünyayı Yani bunun ötesi bir örnek var mı ya? Bütün dünya, hadi bir misal olarak bir dünya daha. Yani bütün dünya ve bir dünya daha senin olsa, sen Allah'ın gereğince kulluk yapmamış, ondan Rabbininden gelen Resulüyle, ayetleriyle sana gelene karşı gelmiş, baş kaldırmış, kafa tutmuş, kabul etmemiş, umursamamışsın. Bütün dünya ve içindekiler senin olsa, Ya Rabbi beni gönder, ben bunu var ya hepsini gözüm kırpmadan senin rızan için harcayacağım. İşte Resul'le beraber bir yol tutacağım dediğinde Allah düşün, o kadar büyük bir ameli vaat ediyorsun. Allah asla böyle uzaklaş. Zaten sana öğüt alacak dürüst kalbi temizlerin öğüt alacak kadar zaman da verildi. Sana Resul de geldi, sana öğüt de geldi. Ama sana belli de oldu gerçek fıtratına yazılanlarla beraber. Ama sen azgınlıktan nefsinin o isteklerine, şeytanın o fısıltılarına, açık bir şekilde yanılgı olanları Allah'ın emrinin önüne tuttun. Allah'ın emri belli olduğu halde bir takım kuruntuları, bir takım içinde ezemediğin o kin, şeytandan olan kin, haset duyguları Allah'ın emrinin önüne tuttun ve Allah hükümlerine, Resulüne güzellikle karşılamadın. Bugün sen de güzellikle değil ancak zillette düşenlerin içinde ağırlanacaksın. Ne kötü bir diyardır orası. Allah en yakınları dahi olsa Allah'a ve Resulüne baş kaldıranlara, en ufak bir sevgi tutmayanları katından bir ruhla desteklediğini ve onlara tüm baki güzellikler diyarı cenneti müjdelediği gibi daha büyük nimet. Radiyallahu anhum ve radu anh. Allah onlardan razı oldu. O da onlar da ondan razı oldu. Yani Allah'ın o vaadini hak olarak yerine gelmesini den, Allah'ın söylediğini hak olmasından, Allah'a verdiklerinden bütünüyle hiç böyle zerre kadar işte bu dünyada olan ne kadar bir mal peşine düşen insan neyi kazanırsa kazansın doymuyor. Çünkü öyle bir de bir his var. O beladır. Bunu da yenmek, mala olan düşkünü yenen kurtuluş erenlerdir diyor Rabbimiz. Bu yüzden infak, infak, infak Rabbimizin rızası için. Onlar da razı oluyor. Yani bana şuna daha fazla verilmiş, bana daha az verilmiş. Böyle hiçbir haset, kin, Allah diyor ne varsa hepsini söküp alır diyor. Onlar artık razıdırlar. Yukarı daha üstün dereceler daha da razıdır. Daha da mutludur. Ama bu diğerlerinin mutsuzluk sebebi değildir. Bu arayı dengeleyen Rabbimizdir şüphesiz. Onun için Rabbiniz katında derece aramayan bir mümin gerçekten Rabbine iman etmiş mi düşünsün. Çünkü baki hayat, baki güzellik bitmez. Sahip olduğunu artık bir daha senden alınmayacağı bir şeyden bahsediyoruz. Burada derece elbette ki çok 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 önemlidir.
Ulaike hizbullah. İşte onlar Allah'ın taraftarlarıdır. Ela inne hizbellahi humul muflihun. Dikkat edin. Şüphesiz ki Allah'ın taraftarları gerçekten kurtuluşa erenler, felah bulanlar zaten onlardır. Rabbimiz zaten burada Keteballahu la aglibenne ana ve rusuli İnnallâhe kaviyyun aziz. Allah yazdı. Elbette ben ve Resullerim yazdı galibiz. Allah yazdı. Elbette ben ve Resullerim galibiz. Yani bu bütün kuvvetin sahibi Allah'tır. Yegane galip Allah'tır. Şüphesiz. Hiç şüphe yok. Bu halde Rab'den gelenin değerini bilelim. Bu bilmem Amerika'sı, Biden'ı, bilmem Trump'ı, bilmem onun arka taraftaki onları iplerini elinde tutan bilmem derin devletleri, içimizde dışımızda kendini bir halt zanneden işte o Çin'in onun içimizdeki uşakları, beyinsiz putları hala medet uman beyinsizler, hainler, bunların bir gücünün olduğunu sanmayın. Afrika'da bugün o kadar zillet, o kadar zulüm, Arapların içerisinde ülkemizde o kadar zillet, o kadar pislik varsa bu bizim Rabbimizden gelen o kadar büyük nimet, o kadar büyük lütuf kitabının değerini bilmememiz ve şu eğer şimdiye kadar olan oldu, Resul geldi artık hakikatleri Allah'ın takdiriyle okuyor Rabbin. Kimse artık demesin bana Resul gelseydi ben görseydim ben de inananlardan olurdum. Öyle bir şey Allah ortadan kaldırıyor ve geçmiştekiler Resul onlara geldi. Allah insanı, Allah Resul'e itaat etmek gibi en büyük bir imtihan konusu vardır. Sizi öyle bir imtihandan geçirmeyecek. <laughs> Geçmişteki Resullere hayır, çoğu insan geçmişteki Resullere ancak kendi havasa şekillendirerek iman ediyor. Aslında Resul'e iman etmek o değildir. Şimdi sana geldi. Bakalım ağır gelmesine rağmen iman edecek misin? Ama ağır gelmesi şeytanın hilesidir. Zira Resul ancak hidayetini, kalbine parlayacak hidayetini, yolunu söyler. Ancak kurtuluşun yolunu Allah'ın izniyle söyler. Allah'a koşun, ben size apaçık anlatan Resul'ün kendisiyim. Haydi Rabbimizin bize hakkı galip, batılı hakir edelim. Bu Rabbimizin bize lütfu, bize rahmetidir. Bunun değerini hep beraber bilelim. Hakimiyet.